Dosyalar acil arşive, tamam mı?
Baş üstüne müdürüm.
Müdürüm. 2 dakikanız var mı?
Yok kardeşim. Ya işimiz başımızdan aşkın, bilmiyor musun?
Çok kısa müdürüm. 2 dakika çok önemli benim için.
Evet, nedir?
Ezgi gitmiyormuş, doğru mu? Yani bana kendisi söyledi ama dalga mı geçiyor, ciddi mi çok anlamadım. Tayin işini de sizle görüşüyordu hep. Bir emin olmak istedim. Kusura bakmayın yani özel bir durum ama.
Ulan ne kıvrandım be oğlum. Ezgi bir yere gitmiyor, tamam mı? Tayin mayin iptal. Hadi ne haliniz varsa görün.
Sağ olun müdürüm. Çok sağ olun. Aa, işte bu be!
Bu ne ya?
Ne oldu?
Dün geceki devriye raporlarına bakıyordum da... Yabancılar şubesiyle ne işimiz oldu ki bizim?
He, o mu? Cemal komiser Olga'yı otelden alıp güvenli eve yerleştirmiş.
Allah Allah, sebep?
Galiba otelde bir olay çıkmış. Tam detayını bilmiyorum.
Ne Olga'sı ya?
Ezgi'cim burada mıydın sen?
Cemal'in Olga ile ne işi varmış gece gece?
Biz de anlamadık. Hemen bozulma istersen. Sonuçta ne olduğunu daha bilmiyoruz.
İlla ki öğreniriz. Allah kahretsin ya.